Evet, selamun aleyküm beyler. Ordu, Ünye, Wolfpack Gym'den herkese selamun aleyküm. Yanımda Dallama, pardon, Cenk Hocam var. Cenk Hocama bazı sorular soracağım. Sizin de kafanıza takılan, benim de kafama takılan veya uyuz olduğum bazı tarafları var. Onları soracağım. Şimdi hocam, samimi olarak söylüyorum. Böyle bana da şey gibi bakma amına koyayım, yılan gibi. Her neyse. Şimdi senin deist, ateist, deist mi? Pardon, şey deist mi diyorlar? Ne diyorlar? Öyle bir sen hakikaten deist misin? Veya ateist misin? İnancın sıfır mı?
Yok,
Müslüman mısın? Ne ayaksın amına koyayım?
Ben kendi dinime inanıyorum.
Kendi dinin ne abi?
Cenkizm.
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 O zaman sen kitapsızsın anlamına geliyor.
Ben kitap benim. Ben adamların yazdıklarına inanmıyorum. Çünkü sürekli oynuyorlar. Sürekli değiştiriyorlar. Zamana göre, dünya düzene göre. Yani bu kitaplar, özellikle İbrahim kitaplar, hepsi bir dünya düzenidir. Hepsi de sürekli zamana göre değiştirilir. Yani kelimeleri öyle birazcık değiştirir, o zamana göre uysun. Ve bu bir dünya düzeyidir ve bu bir köleliktir. İnsanları tehditle, korkuyla yönetiyorlar. Tamam mı? Ve benim nenelerim, dedelerim, senin nenelerin, dedelerin cahildi ve bu oyunlara gelirlerdi. Tamam mı? Ben demedim ben inançsızım. Hiçbir zaman demedim ben inançsızım. Tamam mı? Bir şeye inanıyorum. Yani bazen öyle görüyorsun ki kendi kendimle konuşuyorum. Zannediyorsun deliyim. Ben deli değilim.
Delisin amına koyayım. Ne Evet.
Sen ne boksun? Sen ne boksun? Sen akıllı mısın sen zannedin? Sen kendini bir bok mu zannediyorsun?
Yani o noktada da haklısın ha. He.
Ha, ha, ha.
Yani çok da haksız sayılmazsın. Evet.
Ha, ha, ha.
Ya şimdi bak, mevzuyu böyle dağıtmadan, tamam mı? Sen şimdi Allah'a, peygamberini ve Kur'an-ı Kerim'e inanıyor musun? Veya hangi İsa'ya mı, İncil'e mi, Tevrat'a mı, Zebur'a mı?
Şimdi bak.
Ne benim namına inanıyor yani mevzu o.
Ben eskiden, ben o zamandaki insanları bilmiyorum, tanımıyorum.
Yok, onda da var ya.
Kur'an-ı Kerim ne zaman yazıldı?
1400 küsur sene evvel.
Tamam. Peygamber Efendimiz öyle diyeceğim. Saygılı tutacağım ben bunu.
Sallallahu aleyhi ve sellem, evet.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam, onu da söyleyeceğim. Saygımı bozmayacağım.
Bozmayacaksın abi.
Tamam. You know what I mean? Çünkü sence ne zaman yazıldı Kur'an-ı Kerim? Öldükten sonra ne kadar zaman yazıldı?
Hayır, öldükten sonra olur mu canım?
Ya öldükten sonra...
O sağken Kur'an-ı Kerim yazılması bitti.
Yo yo yo, yazılmadıydı. 22 Kur'an-ı Kerim ne zaman çıktı ortaya?
1400 küsur sene evvel işte.
Tamam, öldükten sonra 22 yıl, Müslümanlar 22 yıl diyorlar. Şimdi bilim adamlar yok.
Hayır. Öldükten sonra Kur'an'ı daha ayet inmedi.
Bak görün, şimdi yakalanacaksın abi ya.
Ha, neye yakalanacağım ya?
Şimdi yakalanacaksın. Yakalanacaksın. 22 yıl sonra yazıldı o kitap. Şimdi yürürken
Ya olur mu 22 yıl sonra? Sen de ilk defa duydun bunu amına.
Kitap toplandı diyor. 22 sene sonra kitap
Ya tamam
toplandı.
haline geldi.
toplanmış olabilir.
Hadisler, madisler, giden gelen. Şimdi bu zaman o zaman o zamanlarda teknoloji yoktu, kaydedemezlerdi, tamam mı?
Hadis ayrı, ayet ayrı dayı.
Bu kayıtları neyle yazarlardı bunu? Kitap kalemiyle yazarlardı, neyle yazarlardı?
O zamanki kalemlere göre işte. O zaman bir kalem alır.
Nelere göre? Ben sana bir şey söyleyeyim. Bu okuduğumuz Kur'an-ı Kerim yani o kadar eski değil. O kadar eski değil.
Ya şimdi dayı bak şimdi.
Ya ben ya
Çok teferruata girme. Sen inanıyor mu inanmıyor mu kardeşim?
ya dedim sana ben bak Kur'an bak tamam.
Bana net konuş. Ya beni de ilgilendirmiyor, tamam mı? Çok da şeyim de yani. İnanıp inan. Sen inanıyor mu inanmıyor mu? Net konuş bana.
Ya eskiden inanırdım, şimdi okuyunca bak sen inanıyorsun. Bak bir şey soracağım sana.
Abi bırak şimdi.
Bir şey soracağım sana.
Ya hay amına koyayım.
Güneş eskiden insanlar bak,
Ya babacığım bak şimdi. Biz burada dini bir şey, sohbet yapmıyoruz, tamam mı?
yapmıyor tamam.
Sahura göre karşı programı değil bu.
Anladım anladım.
İnanıyor mu inanmıyor mu?
Yok, inanmıyorum.
He?
İnanmıyorum.
İnanmıyorsun.
Yok.
Tamam, bitti bu mevzu. Kapat amına koyayım. Yok sen kapatma. Şimdi şey soracağım sana. Şimdi sen Kıbrıs'ta yaşıyorsun.
Evet.
İngiltere'de de yaşadın. Yine herkes mesela İngiltere'de ekonomi daha iyi, Kıbrıs'ta çok kötü falan diyor. Tamam mı? Sen neden Kıbrıs'ta yaşamıyorsun da yaşıyorsun da İngiltere'de yaşamıyorsun?
Ne?
Ya şimdi millet diyor ya mesela bizim Türkiye'deki insanlar. İngiltere'de ekonomi çok iyi. Geçim He?
Yok, değil öyle bir şey. Ekonomi çok iyi değil.
Değil mi?
Yok.
Hani sen şimdi Kıbrıs'ta yaşıyorsun ya.
Evet.
Kıbrıs'ta da herkes ekonomi çok kötü diyor.
Kıbrıs'ta yaşıyorum. Ailem için, çocuklarım için. Çünkü ben biliyorum İngiltere'de, Londra'da sokak kültürü, bıçak kültürü, uyuşturucu kültürü çok büyüktür. Hiçbir şey görüldüğü gibi değil. Bence insanların yine daha hallerine şükretmek lazımdır. Bak yine de ben şükrümü yaparım ha. Ben inançsız birisi değilim. Ben sadece hocalar, mocalar, onlar bunlara ben uzağım. Ben
Ya sen şimdi bu soruyu oraya geç sen şimdi.
ya gelin.
Ha.
Diyorum sana.
Ha.
Kıbrıs'ta suç işleri daha azdır. Havası daha güzeldir. Tamam mı? Kendi insanlarımla kalmak hoşuma gidiyor. Yani Türk insanlar. Anlatabildim mi? Ben neden Türkiye'ye çok geliyorum? Çünkü kendi insanlarımı geliyorum göreyim. Anlatabildim?
Ha, yes man.
You understand what I'm saying?
Yes man, fucking amına koyayım.
Alright, I like my people. Ha ben kendi insanlarımı seviyorsam da o beni ırkçı yapıyorsa ırkçıyım amına koyayım.
Ya ırkçı değilsin canım, ne alakası var?
Ya anladın? Ya bazıları diyor ona.
Gelip de kendi memleketinde kalabilirsin yani.
Sen neye sevmiyorsun gidelim? Ya. Ben gene ben orada doğdum büyüdüm. Ben orada doğdum büyüdüm. Tamam mı? Ana dilim İngilizcedir ve hiçbir zaman kendimi İngiliz hissedilmedim. Her zaman kendimi yabancı bir yerde yabancı hissettim.
Diyorsun.
Ya tamam bak o düşünceye saygı duyuyorum.
Eyvallah.
Hani ben şimdi Türkiye'deki bizim takipçilerimize bunu söyleme bilsinler diye söylüyorum. Yani İngiltere'de yaşamış, Kıbrıs'ta yaşamış bir insan olarak bir de objektif olarak.
Evet.
Şimdi ben konuştuğum zaman diyorlar ki hocam iki de tarafında konuşuyor. Şimdi sen konuş. Şimdi de seni de herkes tanıyor ya. Sen şimdi fikirlerini söylüyorsun. Yani İngiltere, Kıbrıs. Yani diyorsun ki İngiltere'de de böyle geçim çok kolay değil. Veya
Değil tabii ki. Bak bir şey söyleyeceğim. Dünyanın neresinde gidersen, işletici kafa varsa, ticari kafa varsa her yerden başarın. Türkiye'de çok zengin insan yok mu? Var. Türkiye'de zengin yok mu? Baya var.
var he.
Var. İngiltere'de fakir yok mu? Var. Çok var. Yani bu insanın mentalitesine göredir. Tamam mı? Ya millet şikayet ediyor. Ama işte ben asgari ücretinden zor geçiniyorum burada. Çünkü sende köle mentalitesi vardır. Sen isten işçi olasın. Sen gidersen İngiltere'de McDonald's'a çalışasın, kiranı ödeyemezsin.
Yani öyle diyorsun. Yani arkadaşlar bunu da böyle fikrini belirtti. Cenk hocamız. Sana da hep can diyesim geliyor amına koyayım. Her neyse.
Kim?
Ya boş ver.
Ha tamam.
Öyle her şeyde he deme amına koyayım. Neyse. Ya şimdi bir arkada Türkiye'de bu spor olaylarını nasıl görüyorsun? Bu YouTuber'ları, sporcuları. Yani bu İngiltere'ye göre, Kıbrıs'a göre demeyelim de İngiltere'ye göre bizim YouTuber'ların götü kalkıyor mu, biraz ünlü oldu mu? Oradakiler nasıldır? Bir bilgin varsa. Veya spor nasıldır? Böyle kısaca, çok uzun detaya girme amına koyayım.
Ya buradaki çok çok genç insanlar yapıyor bu şeyi şimdi. Yani her kim iğne bastıysa
Devam et, devam et.
ve birazcık Instagram'a girdiyse ve biraz takipçi kastıysa doğrudur. Götleri kalkıyor. Gençtiler ve ilgi çağında yaşıyor. Sosyal medya bu yeni genç nesil boku yedi yani kısacası. Sadece YouTuber'ları değil, bütün influencer olmayanlar bile. Adamın 200 tane takipçisi vardır ve bütün gün bakıyor Instagram hesabına kim beğendi, kim etti. Hepsi sidik yarışma peşindedir. Yani adamın 1000 takipçisi vardır, sidik yarıştırıyor. Adamın 50 bin tane takipçisi var, sidik yarıştırıyor. Adam bir ispat peşindedir. Yani adamın egosunu tatmin et peşindedir. Adam geliyor salona, influencer, YouTuber ne bok isterse olsun yarışçı bile antrenmandan daha fazla video çeker, fotoğraf çeker. Bizim zamanımızda yoktu öyle, senin zamanında yoktu öyle.
Doğru. He.
Adamlar taşaklı gibi öyle çalışırlardı.
Aynen.
Yani.
He.
Aynen.
Değil mi?
Kesinlikle.
Ha.
Bir de şey soracağım sana hoca. Şimdi kendimi ben bazen de eleştiririm, tamam mı? Şimdi 2 gündür yoldayız. Artı beraber yattık. Yani beraber yattık derken evde yattık yani, tamam mı? Ayrı ayrı yatmadık.
Aynı yatakta yapmadık. Ha.
Hatta sen dedin Kadir Hoca'yla ben aynı odada yatmam.
Yok yapmam ya, yapmam çünkü bilirim şu sen horlayacaksın.
Güvenemem dedim. Hatta kapıyı bile kapadı amına koyayım
Ya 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 ya. Bilirim ki sende horlama tipi vardır.
Öyle mi?
Tabii vücut yapından ben anlarım ki sen öyle horlayacaksın ve bütün bina sallanacak.
<laughs> Sallandın mı peki?
Bellidir. Birazcık öyle depremcik geldi bana.
Ha, siktir orada.
Yani bellidir, ben neye gideyim oraya? Mesela ben kaç tane kızla yatarım, horlamazlar. Öyle ne güzel öyle aynı odada yani. Aynı yatakta değil. Ondan ne güzel uyurlar.
Ha.
Ama bak geçen gün bir arkadaşım geldi de o otel odamda kaldı. Çünkü yatak çektik oraya da uyuyamadım. Koydum kulaklık kulağıma. O masalcıklar var ya YouTube'da, şu trende masalcıklar. Onu izledim. İlk cümlede uyudum. Yani uyuyamam. Biri horlarsa uyuyamam. Sinirlerim bozulur.
Her neyse onu anladık.
Ha.
Şimdi 2 gündür yolculuk yaptık, yattık, kalktık neyse. Ben sana göre nasıl bir insanım? Yani arkadaşlık yapılır mı? Yol gidilir mi? Hani delikanlı mıdır, bir ince göt müdür, lavuk mudur? Yani
Dangalağın tekisin işte.
birdenbire söyleme sana amına koyayım ya. Şak diyesin. İşin gırgırı bir yana. He.
No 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 no.
No, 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 no.
Ya içi dışı bir insansın. Anladın mı? Hiç çok affeden hiçbir şey senin çukunda değil. Hiçbir şey yani
Hatta yarrağımda değil.
onu söyleyebiliriz.
He.
Ha. Alright. Doğrudur. Senin hiç umrunda değil. Senin umrunda olan ailendir. Ya çok da seni o kişi sevdi ya sevmedi çok umrunda değil.
Hiç sikimde de olmaz.
Birini kırdıysan ve kırmadıysan da umrunda değil.
Aynen.
Sen hiç umrunda değil kimi kırıldıysa kırıldı amına koyayım.
Aynen.
Ha, ne yapayım? Yani ne yapayım? Ya ben birazcık daha hassasım bu konulara. Ben üzülürüm ben birini kırdıysa.
Ya yürü git amına koyayım. Sen üzülürmüş bilmem ne ya. Bak ya git as.
Senden daha çok hassasım. Senin hiç duygun yoktur. Sen ruhsuzsun.
<laughs> Yani şöyle bazı durumlarda evet haklı olabilirsin belki.
Sen <laughs> insafsız.
Ama şimdi bak geçen hani sana biri dedi ya, bir lavuğun biri. Hani ondan niye video çekiyorsun falan filan. Gerçi bu konuyu iki sefer işliyoruz da. Şimdi o adam beni sevse ne olur, sevmese ne olur? Efendim? Ne olur yani? Ruh hastası, ne derler ona? Psikiyatrik vaka mı derler? Yani o mu?
Ya herkesin bir derdi var ya.
Ya kardeşim ben şimdi seninle biz 2 gündür arkadaşız, 3-4 gündür.
Herkesin.
Yani iyi tanışıyoruz. Bayağıdır konuşuyoruz da. Şimdi ben sana diyeceğim ki Cenk Hoca falancıyla video çekme, ondan video çekme. E sen amcık mısın? Sen lavuk musun? Sen çocuk musun? Gideceksin de milletin benim lafımla milletten video çekmeyeceksin. Efendim?
Yani sonuçta biz yetişkin adamız ya.
He.
Yetişkin adamız, anladın?
Karı koca mıyız amına koyayım?
Yetişkin. Ya ben ya benim karım bana söyleyemezdi.
Ben sana tek
Kiminle video çekeyim, kiminle yapmayayım. Ne konuda ne konu için konuşayım, ne konu için. Benim karım. Benim hiç kimse, ben mesela hiç kimse yanlış anlamasın ama ben öyle emir vakilere gelemem. Ben başkaları için kendimi mutsuz yapamam. Ben kendim için. Bak ben seninle video çekerim. Hem eğleniyorum, daşşak geçiyorum. Tamam mı?
Benimle mi taşak geçiyorsun?
Sen benimle daşşak geçmiyorsun.
<laughs>
İşte birbirimiz, ya işte her neyse.
Yani şöyle diyelim, birbirimizden taşak geçiyoruz.
Yani.
Yes, fuck you amına koyayım.
Yeah, you understand? Yani.
Ulan şu fuck'i de ağzıma şey millet herkes her şey.
Fuck that man. Fucking alıştın bu fucking kelimesini.
Fucking man.
Fuck. You know, ve gençler, çocuklar, yani çocuklar, büyükler bile biz yani eğlenme istiyor ya. Çünkü bilin ne için? Çünkü dünya o kadar çok stres içindedir. Herkesin morali, kimisi geçinme derdinde, kimisi sağlık derdinde, kimisi o derdinde, bu derdinde. İki dakikalık dünya bana ne ciddiye mi alacağım?
Yani. Ya şimdi benim için de mesela diyorlar, bazıları da yorum yazıyor, tamam mı? İşte ondan video, hatta dün sana biri yorum yazmış ya, bir lavuğun biri. İşte ondan video çekilmez buna. Ya oğlum beni bu YouTube alemi sevmiş sevmemiş. Çok da yarrağımda. Benim takipçilerim var. Beni sevenler eyvallah sağ olsunlar, seviyorlar bir şekilde, tamam mı? Yoksa beni falan YouTuber sevmemiş. Yok Karadeniz Akdeniz beni sevmemiş.
Kim?
Karadeniz Akdeniz beni sevmemiş. Ya benim yarrağımda bile değil, tamam mı?
Ha.
Veya ben ya lavuğun biri, dümenden video yapan biri beni sevmemiş. Ya beni hiç ilgilendirmiyor bile. Sevmeyebilir de. Ya herkes beni sevecek diye bir şey yok. Yanlış mı Serkan? Ha. Yani mevzu bu dayı. Biz bakacağız dalgamıza. Milleti video çekiyoruz. İlgisi çeken videoyu dinliyor. Senin için de öyle. Yani seni biri sevmemiş. Senin çok şeyinde mi yani?
Yok değil aslında ama sevilmek de güzel bir şeydir ama. Değil mi? Sevilmek de güzel bir şeydir.
Abi şimdi millet beni sevip de bana mı sığdıracak amına koyayım? Yani tamam seviyorsa eyvallah. Ya ben şu anlamda diyorum. Şimdi bizi takip edenler bizi sevmiyorsa zaten biz sıfırız.
Ha. Mesela
Kimse de tanımaz. Ama işte birkaç tane YouTuber ya bunlar niye video çekiyor ya? Söz verip de sonra telefona çıkmamalar. Bunlar adamlık değil yani, tamam mı? Delikanlı adam dediğin, tamam mı? Her ne kadar biraz başımız götümüz oynasa da biraz da delikanlılığı da muhafaza etmek lazım amına koyayım. Adam telefon veriyor. Ne demek abi sen benim büyüğümsün, emrin olur, bilmem ne olur. Arıyorum telefonu açıyor. Arıyorum telefonu açmıyor. Arıyorum telefonu açmıyor. Hayır ne ayaksın? Abi meşgulüm. Bazı videolarda söylüyorlar onu. Ne meşgulsün oğlum? Bir saat vermedin, 5 saat vermedin. Hani 3 böyle 3-5 takipçi kazıp da zamanla benimle video ne demek çekeriz diye.
ben açık
Hatta bak pardon, çektiğim insan biraz böyle yükseldi mi götü kalkıyor. Abi işim var gücüm var.
ya maalesef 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 maalesef.
Yani ben bu tip şeylere kızıyorum. Tamam mı? Adam olun, delikanlı olun 3 günlük dünyada ya.
Ben
Bir saniyesine hükmedemediğimiz bu hayatın böyle böyle yavşak olup böyle başın götünü oynamasına gerek yok. Yani bizi bu takipçilerimiz sevmese biz yavşak bir modeliz. Kimse kim siker Kadir Hoca'yı? Yanlış mı Serkan? Sen de arada bir gaz ver amına koyayım. Evet.
Evet, yani doğrudur ve bu gibi insanlar fanlarına, seyircilerine de zorbalık yapar. Zorbalık derken lan derler ki çocuklar derler ki fotoğraf çekebilir miyim senden? Yok, vaktim yoktu şimdi, yürü git. Öyleleri de var. Çevirirler kendilerine yani, öyle götleri o kadar çok kalkar ki yani derler ki yok, çekemem benimle fotoğraf. Ben bugüne kadar bir çocuğu reddetmedim. Ne en sinirli halimde işiyorsam bile donuma da gireceğim tuvalete da sıkarım, sıkarım da çekerim de öyle giderim, anladın? Ben bugüne kim istediyse ben YouTube video yapsın. Ben her zaman onlarla yaptım. Ya tabii ki yaparım. Benden çok daha düşük az takipçisi olsa ama ne zaman bazı insanlar ki benden daha çok takipçisi olur, o zaman ben yani yukarıdan aşağı bakar bana. Sanki yedi dağları o yarattı gibi.
Ha, yes man, fuck it.
You understand what I'm saying? And fuck off, bruv. Fuck off. You know what I mean?
Ya şimdi bu takipçiler olmasa Cenk Hoca'yı kim siker, Kadir Hoca'yı kim takar? Yani Kadir Hoca'yı da kim kullanır? Kimse tanımaz yani, tamam mı?
Ya, anladın?
Olay bu ha. Kaç dakika oldu amına koyayım?
17.
17. Neyse Cenk Hocam bu videoyu da arkadaşlar bugün de son günümüz. Yarın herkes siktir olup gidecek, tamam mı Ünye'den? Bu artık ne ebesin amına gidecek bilmiyorum. Ben tabii Ankara'ya gitme durumum var. Ankara'da bir avukat arkadaşım var. Belki oraya giderim. Veya direkt İzmit'e giderim. Evi de özledim bu ara arkadaşlar. Ben böyle biraz öküz gibi kaba saba görünsem de bak bir gün oldu ben evimi özledim. Şimdi biz hanımla mesela 35 senedir kavga ediyoruz hep, tamam mı? Yani bir haftamız yok kavgasız. Ama 2 gün ayrıldığım zaman sen de şimdi duygusala bağlama amına koyayım. Tamam mı? Ya harbiden özlüyorum. Yani beni kısaca söyleyeyim arkadaşlar. Ailem seviyorsa beni yakın tanıyanlar. Yani şu YouTuber sevmemiş, bu YouTuber sevmemiş, YouTuber sevmemiş. Çok da sikimde amına koyayım. Senin söyleyeceğin son bir söz var mı kanka?
Kapat ya.
Kapat amına.